Ya aslında direkt kurgucuyla mı röportaj yapsak aşkın?
Yok daha neler.
Vallahi ben kurgucuyu kötü günler için saklıyordum ama bundan daha kötü bir gün olmaz herhalde. Hani bayram günü çalışıyoruz ya, o yüzden söylüyorum. Senin canın bir şeye mi sıkıldı kız? Gerçi üzerime vazife değil ama.
Murat görmüyor musun? Hiçbir şey yolunda gitmiyor. Her gün bir koşuşturma, her gün bir stres ya.
Kafaya taktığın şeye bak aşkın ya. Bir şey olmaz. En fazla bölüm yetişmez. Nedir yani? Ya ne diyeceğim bak. Halamlara gideceğimize oyuncularla konuşsak ki etrafımız oyuncu kaynıyor. Senin vardır bir tanıdığın.
Yok.
Nasıl yok ya? İlla ki birisi vardır aşkın.
Öyle arayabileceğim birisi yok.
Akraba makraban da mı yok?
Ya yok diyorum. Niye on bin defa soruyorsun? Yok işte.
Tamam tamam kızma. O zaman halamı arıyorum bak.
Ara.
Alo. Halacığım. Murat ben. Yeğenim Murat hala. Hani abinin oğlu halacığım. Ha?
Al bakalım, al, tamam.
Evet. Enişte önü açık insandır bak, beş lira verdi.
Gördüm gördüm. Muratcığım biz orada tam olarak ne yapıyoruz şu anda?
Çaktırmadan konuşuyorsun ya, anlıyorlar. Enişte sen kaç kişiyi gömdün, nasıl yaptın bu evi sen ya? Bildiğin havuzu var.
Gömeriz, gömeriz biz. Yaparız.
Hı hı. Adam bildiğin tiklemedi ya lan.
Hı hı.
Murat, gel Sündüz halanı da gör.
Murat gitme Murat. Gitme Murat.
Ee, çocuklar aşağı atölyeye kuruldular enişteciğim. Birazdan oraya geçeriz.
Yaparız, onu da yaparız.
Murat.
Murat'ın dişini İlkay yaptı.
Öyle mi? Dişçi misiniz?
Ha yok. Bunlar küçükken trene taş atıyorlar. İlkay taşı atıyor böyle. Tren buradan geliyor. Taş böyle çarpıyor. Oradan dönüyor. Fış. Murat'ın suratının orta yerine şapalanak. E, ondan sonra böyle oluyor işte.
<laughs> Ee, ben de dişçisiniz de işinizi bayağı kötü yapıyorsunuz zannettim. <laughs>
Ee, onlar anlamaz, sen bana yap, bana yap.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar.